Hayal edin. Arabanızın kontağını çeviriyorsunuz ve o an o korkunç sessizlik. Hepimize tanıdık gelen bir durum, değil mi? Ama durun, hemen panik yapmayın. Çünkü bu dertten kurtulmanın çok ama çok hızlı bir yolu var. Gelin şimdi aracınız yolda kaldığında ne yapmanız, daha da önemlisi ne yapmamanız gerektiğine bir bakalım. İşte tam da o andan bahsediyoruz. Kontağı çevirince duyulan o cılız, umutsuz tık tık sesi. Ya da daha fenası tamamen sessizlik. Peki bu sessizlik ne anlama geliyor ve asıl soru şimdi ne olacak? Hemen en kötü senaryoyu düşünmeden önce bir durup bakalım. Sorun gerçekten aküden mi kaynaklanıyor? İşte size akünüzün benim işim bitti deme şekilleri, yani en bariz işaretler.
Mesela marşa basarken motor böyle bir isteksiz, zorlanarak mı dönüyor? Farlarınız göz kırpar gibi titriyor mu? Hatta müzik sisteminin bile sesi bir garip mi geliyor? Hele bir de gösterge paneli yılbaşı ağacı gibi yanıp sönüyorsa, evet, bütün oklar bitmek üzere olan bir aküyü gösteriyor.
Tamam, teşhisi koyduk. Şimdi de belki de en kritik kısma geldik. Böyle bir durumda kesinlikle ne yapmamalısınız? Çünkü atacağınız yanlış bir adım sorunu büyütüp cüzdanınıza daha büyük bir delik açabilir.
İşte size altın kural. Sakın ama sakın üst üste marşa basarak aracı zorlamayın. Bakın bu çok önemli. Bu ısrar hem aküde kalan son enerjiyi de tüketir hem de marş motorunuza ciddi zararlar verebilir. İlk kuralımız neymiş? Sakin kalmak.
Peki doğru hamle ne o zaman? Elbette işi bilene bırakmak. Yani profesyonel, güvenilir ve en önemlisi ışık hızında bir destek çağırmak. Hem de bu destek sandığınızdan çok daha yakınınızda. Sadece 15 dakika. Evet, yanlış duymadınız. Siz aradıktan tam 15 dakika sonra yardım ekibi yola çıkmış oluyor. Yani o yol kenarında saatlerce çaresizce bekleme devri artık bitti. İşte o süper hızlı ve profesyonel çözümün adı Star Akü. İzmir'de ya da geniş çevresinde nerede olduğunuzun hiçbir önemi yok. Gecenin bir yarısı ya da sabahın körü, günün 24 saati, haftanın 7 günü yanınızdalar. Sundukları hizmetlerde tam ihtiyacınız olan şeyler. 7/24 yol yardımı, aracınızın başında anında akü değişimi, garantili montaj ve üstüne bir de Varta ve İnci Akü gibi sektörün en iyi markalarının güvencesi. Daha ne olsun?
Hizmet verdikleri alanlarda epey geniş, görüyorsunuz. İster Torbalı'da olun, ister Buca'da, ister Selçuk'ta. Kısacası İzmir ve çevresindeyseniz size bir telefon kadar yakınlar.
Özetle, bir dahaki sefere arabanız çalışmadığında ne yapacağınızı artık çok iyi biliyorsunuz. Panik yapmak yok. Bu numarayı hemen şimdi telefonunuza kaydedin. Çünkü Star Akü varken yolda kalmak diye bir şey yok. Arayın, yolunuza güvenle devam edin.